bir video da var. Bunu, bunu da çok merak musun? ediyorum. Bence bu videoyu izleyelim sahne videosunu öyle geçelim. Ben çok merak ediyorum videoyu. Hadi bakalım. Kıyafet bizim Literat'ın başka bir versiyonu. En son e, 1453 Harun'la izlemiştik. Bakalım ufaklıklar şimdi Zehra Hanım'a ne sormuşlar. Kıyafet bulabiliyor musun? Cücelerin gizli özelliği var bu. İşte altın ne zaman öğrendi? Sen böyle Kızım mi duruyorsun? Ben bagajsında bayılıyorum. Sonradan mı oldu? Merhabalar, Literat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş Bugün Literat'tayız. Ben Zehra inşallah bir influencerım. Sosyal medyada medyayı Daha öncesinde ufak bir öğretmenlik deneyimim olmuştu. Bugün de yanıma beş... Soyadı inşallah mı? Zehra inşallah. Tane. Bir tane ufak bir gelecek. Ufak küçük çocuklar gelecek ve bana sorular soracaklar. Ve harika bir program olsun istiyoruz. Başlıyoruz. Merhaba. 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 Merhabalar. Merhaba. Aleyküm Merhaba. selam Merhaba senin adın ne? Benim adım Zehra. Senin adın ne? Benim adım Nil. Memnun oldum. Memnun oldum Nil. Çok güzel bir kızmışsın. Teşekkür Eşin kaç? Ederim. Ben dokuz buçuk yaşındayım. Oo, Sen? Ben yirmi beş yaşındayım. Gençsin onu söyledim. Hoş geldin. Adın ne? Masa. Benim adımı da sormayacak mısın? Hmm. <laughs> Zehra benim adım da. Merhaba Zehra. Merhaba Mazal'cığım. Ne kadar güzel bir Merhaba. kızsın sen böyle. Kız ne? Adım Zehra. Sen... <laughs> Kortisep stili şey bu? Kanka. adın ne? Yaman. Yaman. Hmm, ne güzel bir ismin varmış. Benim adım beğendin mi peki? Adın nedir? Eyşan. Eyşan benim adım da Zehra. Benim ne oldum Eyşan? Çok güzel bir adım varmış. Teşekkür ederim. İsmin nedir? Murat. <laughs> Abi ama yani evet ya. Kaç yaşındadır o kız aşağı yukarı kardeşimiz? 16 falandır. Oza yok, uyuşmuyor. Do doğru doğru. Dizden çok öncesine gidiyor. Benim adım da Zehra. Tanıştığımıza memnun olalım mı? Evet. Bana sormak istediğin bir soru var mı Masal? Evet. Hı. Mesela e, şey, e, sizin eviniz büyük mü küçük mü? Benim ailem de büyük insanlar. O yüzden ben büyük bir evde yaşıyorum. Hayal ettiğin gibi küçük bir çocuk evi gibi değil de daha büyük bir evde yaşıyorum. Ama bazı eşyalarımı kendim için özel olarak küçültüyorum. Mesela dolaplarımı kendime göre daha kısa yaptırıyorum. Cüceler araba sürebiliyor mu? Cüceler evet. Onlara göre ayar tekerlenmiş arabaları sürebiliyorlar. Nasıl basıyorsunuz gaza falan? Bazı arabalarda pedalları yere değil yukarıya. Ellerimizle ulaşabileceğimiz yerlere. Hayır ama ne demeyin. Bak videonun başlığı var. Cüce demek ayıp mı? Çocuklar cüceye soruyor videonun başlığı. Soruyorlar. Bazen de pedalları yukarı doğru çektiriyoruz. Ve öyle basıyoruz böyle. Ben akül arabamı sürüyorum. Aa ne kadar <laughs> güzel. Ben araba kullanmayı bilmiyorum. Ama yine akül aldık. O da çok hızlı yaptı. Oo, Oo. gerçekten mi? Evet. Hı, sevdin mi peki? Evet. Biraz da korktun mu? Hayır, korkmadım. Korkmadın. E, benim evli arkadaşım var. Onun da bebeği var. Aha. Onu akülü arabama bindirdik, sürdük, korktu. Aa, gerçekten mi? Evet. Biraz hızlı gitmiş olabilir misin? Evet, çok hızlı gitti. Oo, ama çok hızlı Ya bir gün bak. Şimdi bak, çocuklarla bir iletişim durumu var ya. Bunu daha çok ben derinde uyguladım. Ablamın haberi yok. Şimdi ablam hep çocuğunu ufakken de o elde bir şeyler araştırıyor, öğreniyor. Onlara böyle çocukmuş gibi değil de yetişkin gibi davranmanız lazım dedi. Böyle o triplerde yapıyor. Mesela atıyorum, falan yapıyor böyle. Tabii ki de onu yaparız ama bak böyle olursa da şöyle olur. Yani şu yok. Sen ona mı gettik falan yok dümdüz iletişim kurman lazım. Ben de bunu duyunca dedim öyle davranayım. Geldi bir gün bir şey dedi siktir lan yaram dedim. Kavga çıktı evde. Halbuki yetişkin gibi davrandım. Hani atıyorum çocuk var bizim burada arabaya bindi çok korktu. Lan siktir ne korkuyor amına koyayım falan dedim. Yanlış anlaşıldı. Öyle bir anımı anlatayım dedim. Sen hiç korkmuyorsun herhalde. Ben korkmuyorum. Aferin sana. Ama yine de dikkatli ol tamam mı? Çok hız yapmak iyi bir şey değil. Sen ha mesela korkmuyorum. Ne korkujan tabi lan senin taşaklarına kurban. Gel bakayım diye böyle. Güzel oluyor öyle de. İşte belki de o da yanlıştır. Kafa karışıyor baba. Yani normalde çocukla ilgilenirken hani öyle mi ben nasıl konuşuyorum çocuklarla? Bak sen ee hadi gel bakalım gidelim falan diye konuşuyorum ama böyle koca komara kara yapmıyorum artık onu öğrendim. Tamam. Kişiler işte sana cüce deyince işte rahatsız oluyor musun? Bana öyle seslenirlerse evet birazcık rahatsız edeceğim. Mesela arkandan birisi gelse ve işte... Cüce vesaire diye seslense bir tık rahatsız oluyorum. Ama beni tanımlarken ya da benden bahsederken hani cüce bir kız vardı ya dediklerinde bence bu rahatsız edici bir şey değil. Çünkü bu beni niteleyen bir şey. Ee, senin güzel bir kız olman gibi. Teşekkür ederim. Güzel mi? Çok güzel bir sesin onu söyleyeyim. Hiç kayboldunuz mu? Nasıl bir kaybolmaktan bahsediyorsun? Kalabalığın içinde çok kalabalık yani. Hmm, evet. Şöyle ben eskiden beri büyük insanlardan çok korktuğum için <laughs> kalabalıklara çok girmemeye çalışıyorum. Ben de biraz hobi gibi böyle. O yüzden çok kalabalık ortamlara girmiyorum çünkü tam dediğin gibi kaybolma korkum var. Ama bunun için sürekli yanımda telefonumu işte vesaireyi sürekli tutmaya çalışıyorum ki bana bir şey olduğunda atıyorum birisi bana yanlışlıkla çarptığında bilinç kaybı yaşayabilirim. Kötü şeyler başıma gelebilir. Ee, yanımda sürekli bir telefon tutuyorum o yüzden. Ne dediğim gibi kalabalık alanlara çok girmemeye çalışıyorum. Ama sanırım bugüne kadar hiç kaybolmadım. Sen yüzükler alabiliyor musun? Yüzükler seçebiliyor musun? Hmm. Evet aslında bu konuda... He, parmağına uygun yüzük bulabiliyorsun. Anlamadım lan. Ben. Çünkü benim parmaklarım gördüğün gibi birazcık fazlaca kalın cücelerin parmakları genellikle böyle olur. O yüzden çok bulamıyorum. Ama bak bunlar kendiliğinden ayarlanmalı. Böyle açabiliyorsun bunları. Ha. Böyle genişletebiliyorsun. Böyle takılar alıyorum. <laughs> Onları... Reis ya oturuşa falan bak. Akül arabasıyla da yanlıyor gazlıyor. Tut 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 -tu -tu. Kral ya. Kestirebiliyorum gelecekte reisi. Ne takıyor? Beğendin mi takılarımı? Evet. Güzel olmuşlar mı ellerime? Evet. Ellerimiz sevdin mi? Evet. Ellerimiz de aynı. Hatta senin elin biraz daha büyük. Evet. Evet. Hoşuna gitti mi? Evet. Benim de gitti. Cüce olmanın en güzel yanı. Bence cüce olmanın en güzel yanı hep küçük kalıyor olma. Ve bu sayede böyle küçük sığabileceğin yerlere çok kolay bir şekilde sığabiliyorsun. Atıyorum oturakların arasında yer yok ama ben giriyorum o ufacık yere sığ, sığışı verebiliyorum. Bence en güzel yanı bu. Beğendin mi peki bu güzel yanı sen? Sizi yatağınız büyük bir yatağınız mı? Ya o çok tatlı ya. Bir şey sorarken bir de çok utanıyor ya. Büyük bir küçük müs? diye sordum. Ay çok güzel bir <laughs> soru ama bu. Peki öncesinde ben sana sormak istiyorum. Senin yatağın büyük bir yatak mı peki? Evet, orta bir yatak. Orta bir yatak, yani. yatak mı? Evet. Ben de ne yaptım biliyor musun? Yaklaşık bir sene önce kendime göre küçük bir yatak yaptırdım. Ve onda yatıyorum. Bir çocuk yatağı var odamda. Ve ben de onda yatıyorum ama benimki biraz daha çocuk yataklarından daha geniş. Çünkü daha geniş bir yerde yatmak istedim. <laughs> Büyük olduğum belli olsun istedim. İşte nereden kıyafetlerini alıyorsun? Nereden kıyafetlerimi alıyorum? Bu çok değişken bir soru. Ama alt bedenim çok kısa olduğu için 9-10 yaş çocuk reyonundan giyiniyorum. Ama üst bedende çocuk koleksiyonları bana çok uymuyor. Üzerlerinde böyle değişik desenler olabiliyor. Daha çocuksu şeyler olabiliyor. Onları da kadın reyonundan almaya çalışıyorum. Ve kollarını böyle tık, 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 tık kıvırıyorum. Evet ama güzel. bunun kolu zaten böyleydi, yarındı ve böyle ona oldu. Güzelmiş evet. mi? Çok güzel oldu. Peki sizinle hiç dal geçildi mi? Evet elbette. Yani bilmiyorum sen çocukluğunda neler yaşadın, ne oldu, nasıl bir çocukluk yaşıyorsun bilmiyorum. Ya bu işin de en travmatik dönemi çocukluk gerçekten ya. Yani normal şartlarda bile insanlar birbiriyle çok fazla dalga geçtiği için ee, ya da küçükken neyin sorun yaratabileceğini bilmiyoruz ya birçoğumuz. Ne kadar aile terbiyesi alırsan al. Kendi arkadaşlarının arasında yaptığın goy goy bile e, başka tarafta bir durumu olan bir insanla yaptığın zaman çok değişiyor. O birazcık travmatik bir durum. Yani biraz da bunu işte benim kuzenlerimden biliyorum, teyzemden biliyorum. Onlar da konuşamadığı için, işitme engelli oldukları için bayağı zorluk yaşıyorlardı. Daha sonrasında ülke değiştirdiler ama hani konunun bununla bilgisi yoktu aslında. Ama hala yine arada sırada anlatıyorum. Bilhassa kuzenim İpek abla için bazı şeyler yurt dışında da yaşadığı için buraya geldiği zaman çok daha farklılaşabiliyor. Yani o bakışlardan bir de bunun tam zıttı kasma durumu var. Hani yanlış bir şey söylemeyeyim diye veya böyle zorlana ıkına ıkına böyle bir şeyleri çevirirken de çok belli ettiğimiz durumlar oluyor. Ama bence o karşı taraf için sorun değildir diye düşünüyorum. Ya evet ama işte çocukların da belki de o zaman bunları yapan insanlara yetişkin olduklarında sorduğunda "Ay sorma vallahi falan" ne pişmanlıklar yaşayabiliyorlardır diye. Yani ben bazen düşünüyorum geçmişte hani var mıdır böyle bir travma yarattığım kişi yoktur diye yorumluyorum. Bilemeyiz, hatırlamıyorum. Çok küçüktük yani. Özellikle lise. Ya yani lisede yine hadi biraz daha akıl yerine geliyor. Ne olursa olsun ama öncesi daha tehlikeli. Ben de işitme engelliyim ilkokuldaysa hayatım bok gibiydi. Ya işte seni çok iyi anlayabiliyorum. Benim teyzem de işitme engelli. Eşi öyle, çocukları öyle. Ee, benim eşimin, ya eş, eşimin ne ya? Benim kuzenimin eşinin çocukları normal ama onun da eski eşi e, işitme engelli. Doğal olarak yaşadıkları bütün zorlukları biliyorum. Bilhassa böyle saygısızca bak. Hani duymadığını anladığı an değil... Saygısızca yaklaşım yapan çok oluyor. Arkadaşlar dilim dönmedi. Eşimin dedim. Durun bir şey konuşuruz amına koyayım. Yenge, yenge evet. ya, Ama yana. benim zamanımda Çocuklukta insanlar biraz zorbalanıyorlardı her özellikleriyle ilgili. Yani. Ya, tamam pot kırdım tamam ya. <laughs> benim böyle olmamla ilgili de çok fazla zorbalandım ve başka özelliklerimle ilgili de çok fazla zorbalandım. Çünkü ne yazık ki sizin yaşınızdan bir tık daha az çocuklar zorbalığın ne demek olduğunu bilmedikleri için sadece aslında bir farklılığa tepki veriyorlar. Sen kaç yaşındasın? böyle? 11. 11. 11. Ah 11 yaşında kaç Aa, hiç bilmiyorum ki. Ama benim ne su kaç santim? Sadece aslında bir farklılığa tepki veriyorlar. Sen kaç yaşındaydın böyle? 11. 11 o kocaman. En son cüce kaçardım. Ha. hiç bilmiyorum ki. Ama benim boyumu öğrenmek istersen söyleyebilirim. Olur. Benim boyum bir 30. Senin boyun kaç? Benim boyum... Ben tam bilmiyorum. Gerçekten mi? Okula gidiyor musun? Ee, ben okul sürecimi bu sene itibariyle bitirdim. Üniversiteden mezun oldum. Ben de senin gibi bir zamanlar okula gittim. İlkokulu bitirdim, ortaokulu bitirdim, liseyi bitirdim. En sonunda üniversiteyi bitirdim ve mezun oldum. Ben de okula gidiyorum Ayla. Oo ne kadar güzel. Ne olmak istiyorsun önce? Bütün hepsi. <laughs> İşitme ise nasıl duyuyor yayını? Abi bunların... Ee, yani bu durumun bunların ne dedim kişiden bahsetmedim seviyeleri var. Kimisi yüzde otuz kayıpta, kimisi yüzde elli, kimisi yüzde yetmiş, kimisi makinalar kullanarak birazcık duyabiliyorlar falan. Bir sürü var onlar. Cihazları var. Ama mesela benim akrabalarım cihaz kullanmıyorlar. Rahatsız ediyor, baş ağrısı yapıyor onlarda ve taktıkları zaman da sadece ritim duyabiliyorlar. Mesela şu çok sert vurduğun zaman onu hafif bir gürültü olarak duyabiliyor ama onların yüzde yüz. Hiç duymuyorlar yani. Cüce olduğumu ne zaman öğrendin? Cüce olduğumu ne zaman öğrendim biliyor musun? Bana bu konuyla ilgili ailem hiçbir şey söylememişti. Ne zaman? İlkokula gittim ve birinci sınıfa başladım, 7 yaşımdaydım. Arkadaşlarımın benden ne kadar farklı olduklarını gördüm ve öyle anladım. <laughs> beğendin mi hikayemi? Evet. Tatlı mıymış? Sen de çok tatlısın. <laughs> Sen böyle mi doğmuştun yoksa sonradan mı oldu? Ben böyle doğdum. Ama cüceliklerin geneli zaten doğuştan oluyor. Ha, tamam. Evet, evet. Bu sonra da olabilecek bir hastalık değil yani. Ha meraklıydım ben bayağı. Ya! Daha önce hiç bir cüceyle karşılaşmış mıydın? Galiba bilmiyorum. İlk ben miyim? Bilmem bak hatırlamazsam yani Hı -hı. ilk sen olabilirsin Evet. Yayınlanma. Evet. Belki de senin ilk cücen benimdir. Olabilir. Olabilir. Avantajlarınız neydi? Hı hı. Avantajlarım e, bence toplumda dikkat çekmek o kadar da kötü bir şey değil. Yani insanların sana nasıl baktıkları önemli değil ama bakıyor olmaları çok güzel bir şey. Sen konuştuğunda insanlar sanki farklı bir dünyadan, farklı bir gezegenden birisi konuşuyormuş gibi davranıyorlar. İşte biraz da güzel konuşabilen biriysen, atıyorum biraz da güzel giyinebilen, güzel gözüken biriysen daha da dikkat çekiyorsun. Ve insanlar tarafından hep konuşuluyorsun. Bence bu çok avantajlı bir şey. Cücelerin gizli özelliği var mı? Hmm, gizli bir özellik. Nasıl bir şey istiyorsun? Ağ atmak gibi mi? <laughs> Bazılarımız stiklerde çalışabiliyorlar. Güzel özelliklerimiz oluyor, ama nasıl bir şey istediğine göre değişir. Mutfakta yemek yapabiliyor musun? Hmm. Mutfakta yemek yaparken birazcık zorlanıyorum açıkçası. Çünkü ben tezgaha uzanamıyorum. Sen tezgaha uzanabiliyor musun? Hayır. Hayır, değil mi? Ben de ne yazık ki uzanamıyorum. O yüzden altıma mutlaka bir tane iskemle tarzında tahtadan bir şey alıyorum. Onun üstüne çıkıyorum. Ve yemeği o şekilde yapıyorum. Ben de. Gerçekten mi? <laughs> ne kadar çok ortak noktamız var. Ama sandalye alıp. Evet, evet. Ben de bazen sandalyeyle yapıyorum. Ama o küçük iskemle çok, çok güzel oluyor. En çok yaşadığınız zorluk hangisiydi? Ne zorluklar yaşadınız? Hmm. Yaşadığım en büyük zorluk topluma kendimi kabul ettirememekti. Yani bir birey olarak gözükmek çok zordu benim için. Çünkü hep çocuk görüntüsünde birisi olunca sanki sözlerine hiç dikkate alınmayacakmış gibi hissediyorsun. Çocukken bazen eminim sen de hissediyorsundur. Bir şey söylüyorsun ve sadece çocuk olduğun için dinlenilmiyor gibi hissediyorsun. Ben bunu ne yazık ki büyüdüğüm süreçlerde de çok yaşadım. Ve kendimi kabul ettirmek için çok çabaladım. Bu benim için çok zorlayıcı bir süreçti ama geçti gitti bugün kabul ettirebildiğimi düşünüyorum. Ayakkabı numaran kaç? Benim ayakkabı numaram 31. Seninki kaç? Evet. 28. <laughs> <laughs> Öğrendi bir de 28 diyor ya canın yediğim. Biz mi? Birbirine yakınmış bizim <laughs> ayaklarımız. Evet. İşte, teşekkür ederiz geldiğin için. Rica ederim. Gel, Gel vedalaşalım. Of yavaş. Of of of. Çok güzelsin sen. <laughs> Oh! Çaka. <laughs> Görüşürüz Diana Hanım. Görüşürüz. Serhat'ın bu haftaki bölümünde ben vardım ve çok keyifli bir bölüm oldu gerçekten. Çocuklarla birlikte olmak, onlarla etkileşim kurabilmek sadece boydaş olduğumuz için değil, aynı zamanda aynı hisleri de barındırdığımız için inanılmaz keyifliydi. Çok zekice sorular sordular. Beklediğimden çok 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 daha iyiydi. Ee, çocukları ne kadar sevdiğimi bir kere daha fark ettim. Ee, çok tatlı bir bölüm oldu. Çok mutlu olduk. Bay bay. Bu kelimeleri yanlış söylüyorsunuz. Elektrik. <laughs> Elektrik. İtibaren. İhtibaren. İhtibaren. İhtiba sonra. Riko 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 riko. Ya bunların neden oluştuğunu bilmiyorum ya. Elektar. Bir baksak mı ya? Merhaba. Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Esra. Love and